Şöyle bir soru geldi. Bir süredir terapiye gidiyorum ve terapistim bana henüz bir teşhis paylaşmadı. Acaba terapistim benden teşhisimi saklıyor mu? Ee, şöyle arkadaşlar, terapide teşhis koymak önemli mi? Ee, teşhisleri genellikle sigorta e, şirketlerini e, faturalarını ödeyebilme adına yazdığımız, birçok da belki çoğunuzun e, eline A P A manuelini aldığında, e, A P A manueli de American Psychological Associations'ın e, hazırlamış olduğu e, ruh sağlığı hastalıklarını e, belli kategoriler, belli listeler halinde izah eden bir kitap. Şimdi bu genel göstergeler bir kişiyi e, belli bir rahatsızlık çerçevesine alır. Bunu hastayla paylaşmak ya da bunu danışanınla paylaşmak danışanına nasıl bir fayda sağlar? Benim inancıma göre e, hastalık yoktur, hasta vardır. Şöyle ki e, hastalıklar çok genelleştirilmiştir. İşte atıyorum mesela borderline, hani intihara teşebbüs var mı, işte dürtüsellik var mı, e, yetersizlik hissi var mı? Tamam, dört tane, beş tane kategoriyi sıraladık. Tamam, sen borderline e, kategorisine girebilir misin? Ya evet, girebilirsin. Halbuki e, kişinin şahsi tecrübesi, e, olayları değerlendirme e, bakış açısı hastalıkta de, e, hastalıkla tanımlanmaya çalışılırsa kişiye çok büyük bir haksızlık olur. O yüzden ben de teşhisleri çoğu danışanımla paylaşmıyorum. E, uzun süre paylaşmıyorum. Ancak diyelim ki sigortada bir talep var ya da herhangi bir bir rapor yazılması gerekiyor. O zaman e, bu hem treatment planını, yani hem tedavi planını e, hem de teşhisi o zaman paylaşmanın uygun olduğunu düşünüyorum. E, yalnız teşhisi paylaşmanın belki bir faydalı tarafı da şu olabilir. Eğer o kişi kendisi gibi olan insanlarla bir araya gelmek, o insanların da hikayelerini duymak, o hikayelerden de ilham almak istiyor ise o zaman teşhis belki faydalı olabilir. Yalnız ben e, iki bin beş yılından beri psikoloji alanındayım. Şunu söyleyebilirim ki bazen negatiflik negatifliği doğuruyor e, ve bulaştırıyor da. Yani eğer o hikayeler sizi daha kötü hissettirecekse, aa evet ben de bunu hissediyorum, evet ben de bunu hissediyorum noktasında sizi daha kendinize bakım sağlayamama noktasında e, paralize edecek ise Yine belki o teşhisi bilmenin de size faydadan çok zarar oluşturabileceği durumlar olur. Yani riskli bir durum. Öte yandan iyileşmiş insanların hayatına yeniden belki e, katılabilmeyi öğrenmiş, kendine bakabilmeyi öğrenmiş insanların hikayelerini duymak size ilham verecek ise burada teşhis fayda sağlayabilir. O yüzden bunu mesela terapistinize açın derim. E, ben bir teşhis öğrenmek istiyorum kendimle alakalı. Nedir benim durumum? Eğer bu sizi gerçekten rahatsız ediyorsa terapistinize sorun. Ve belki terapistiniz size şunu söyleyecek. Bu teşhisi ne için istiyorsun? Bu sana nasıl servis sağlayacak diye soracak belki. Ee, ve belki o servis sağlama modeline göre de sizinle belki paylaşır. Belki de kendi uzman görüşünü değerlendirerek başka bir metot bulur. Umarım faydalı olmuştur bu soruyu sorduğu için Nezahat Hanım'a teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.